Sincap Şimşek ve Rakun Riko her adım attıklarında yeni bir gizemle karşılaşıyorlardı. Bir gün, çınar ağaçlarının arasında, gizemli bir ışık parlaması dikkatlerini çekti. Merakla yaklaştıklarında, minik bir çalının etrafında parlayan rengarenk kristallerle dolu bir mağara keşfettiler. Şimşek'in gözleri heyecanla parladı. "Riko, bak! Bu kristaller inanılmaz. Ama burası neresi, hiç duymadım." Riko, ilgiyle kristallere bakarak, "Evet, gerçekten de büyüleyici. Belki bu ormanın bilinmeyen bir parçasıdır. Haydi, daha fazlasını keşfetmeliyiz." Kristallerin ışıltısında ilerlediler ve mağaranın derinliklerinde eski bir kitap buldular. Kitabın sayfaları, ormanın eski zamanlardaki sırlarını ve doğanın gizemlerini anlatıyordu. Riko'nun merakı arttı. "Şimşek, bu kitap ormanın geçmişiyle ilgili. Acaba bu gizemleri çözebilir miyiz?" İkisi de sayfaları dikkatlice incelemeye başladı. Kitap, ormanın farklı bölgelerinde gizli hazinelerin ve eski bilgilerin bulunduğunu anlatıyordu. Harita üzerinde işaretlenmiş noktalar, yeni maceralar ve heyecan verici buluntularla dolu gibi görünüyordu. Şimşek heyecanla sordu, "Peki, ilk durak neresi olmalı?" Riko gülümsedi, "Belki de kristallerin kaynağına giden yol bizi yeni keşiflere götürür." Heyecanla ormanda ilerlediler, kristallerin izini sürdüler ve beklenmedik bir yerde eski bir tapınak keşfettiler. Tapınak, ormanın koruyucularına adanmıştı ve içinde şaşırtıcı bilgiler saklıydı. Şimşek ve Riko, tapınaktaki yazıları incelediler ve ormanın dengesini koruma görevlerini anladılar. Artık, onları daha fazla gizeme ve maceraya götürecek yeni bir yolculuk başlıyordu.